Hepinize birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aslında kaldığımız yerden değil. E, Survival birinci sezonda yedi bölüm sürmüştü. E, haritalarımın silinmesi yüzünden o birinci sezon bitmişti. Şimdi ikinci sezona başlıyoruz. Ama birinci sezon gibi yine e, ölürsem bitiyor seri. Bir de birinci sezonda sürekli evimde durarak korkaklık yaptım. Bu sezonda onu yapmayacağım. Bol bol dışarı çıkacağım. Ve ilk önce saçma bir evle de başlamayacağım. Şu an olduğumuz yer güzele benziyor. Çok da büyük bir sürümde değilim yani. Balıklar falan var en fazla. Şu balıkların ilk geldiği sürümdeyim. Şu anki sürümlerin yanında hiç, hiç ama e, şu anki sürümleri yüklediğim zaman da bende kasıyor, çöküyor benim tablet. Ben buraya çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım? Tamam, burada kum da var. İyi. Yani suyun altında çok hızlı olduğumu fark ettim. Evet, bir, bir yer bulabiliriz inşallah. Kumlu bir yere yapmak istiyorum ilk sezon gibi. Hmm. Şu an yemeğe ihtiyacım yok. Şöyle bir kafamı çıkarayım. Orada hala bir yer bulamadım. Şurada bir yerde ağaç olmayan bir yer var. Ağaç ihtiyacım olduğunda buraya gelir. Ormandan yaparım. Şuradan da bir çıkayım artık. Sırılsıplak ol. Bir dakika, söyleyemedim. Neyse. Boş verin. Şurada ağaç ormanımız var. Aa, kurt var. Şansa bak. Dur seni. İki tane kurt var. Acilen iskelet verin bana. İskelet verin. Abi inşallah kaybolmazsınız ya. Ben bu arada kemik bulurum. Video dışında kemik bulurum. Ee, hile yaparak da yaparım ben valla. Bu arada üç kere hile yapma hakkım var. Onu da söyleyeyim size. O yüzden hile hakkımın ilkini kullanıyorum. Biraz erken oldu. Okey, mod bir. Hile hakkımı kullanıyorum. Alt tarafı bir kemik alacağız ama. Çok bir şey almayacağım. Ama şey mesela elmastır falan almak yok. Öyle değil. Kemik gibi küçük şeyler. Yemek gibi ya da ama çok veren bir yemek değil mesela. Ekmek değil. O fazla veriyor biraz ama ekmek.
Evet, altmış dört tane almışım. Bu biraz kötü. altmış dört. Bunu bir yere atacağım. Ormanın bir yerine atacağım. Çünkü ben bir tane istiyordum. altmış dört. Ama kurtları inşallah kaybetmem. Yoksa hile hakkım boşa gidecek. Burada kaç dakika? üç dakika olmuş ve ben boş yaptım üç dakikada. Dur. Kurtlar iki saniyede. Heh. Gel gel. Burada. Kemik mi istiyor? Hatta iki tane köpeğim olsun. Aslında altmış dört iyi oldu. İkisini de yapacağım. Aa dur dur ben buradayım. Tamam artık istediğim yap-, bu köpeği istediğim yapabilirim. İkinci kurt da şurada. Tamam, hile hakkım üç tane olacak. Çünkü ya ölürsem seri bitmesin ya da ya da hile hakkım üç tane olsun. Ya iki hile hakkım olsun sürekli. Bunu da bir yere atayım şöyle. Ah, artık bunu unutalım. Gelin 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 gelin. Gel. Dayanamadım ya şunları görünce. Kardeşim ben buradayım. Geliyor musun? İkinizden birinin bile ölmüyor. Tamam. Yeni görevimiz bunları korumak olacak. Ama ilk önce bir ev yapsak iyi olur. Şu tavuğu da öldürelim. Bırak, siz öldürün, ben bırakıyorum. Bunlar kasılmam, benim yemek toplamama da yardım edecekler. Bak adam adam sen tembel bu. Anca benim yanıma geliyor. Teşekkürler. Ben böyle çok kolay yaparım. Kurtlar bu arada işe yaramıyor falan demeyin. İş, bayağı işe yarıyor kurtlar. Ve ben bunları hep yanımda gezdireceğim. Hatta bir kurt ordusu yapalım mı? Çok güzel olur böyle iskeletlerden esir kal-, eser kalmaz. Ama onun için de elmas yani büyük bir ev lazım da bunlar çıkamıyor mu? Işınlansınlar o zaman. Şu çiçek, ben sizin tasmanızı sizi ayırt etmek için sarı falan seni boyaya çevireyim. Neredesin? Sen. Bir dakika, tembel şuydu galiba. Boya. Bakayım sarı. Tamam. Kırmızı ve sarı. Gelin. Galatasaray mantığında değil. Gelin. Kırmızı mask şeyi de farklı bir şey bulacağım. Mavi çiçek bulabilirsem. Ya gelseniz abicim ya. Ay, köpekler çok kötü. Tüm renklerden köpek yapmayı düşünüyorum. Gökkuşağı ailesi olacağız. Tamam, ilk önce bir odun kıralım. Şu ağacı full kırarsam iyi olur. Tembel. Heh. Sarıya tembel adı vereceğim. Yok artık kırmızı tembel. Kırm Çünkü ilk sarı geldi. Sarı e, çalışkan diyeyim. Kırmızı da tembel. Siz oturun beni izleyin.
üç oldu. Bütün ağacı kırarsam bir ev için bana yeter değil. Bir altı ağaç kırmayı düşünüyorum. Hile yapmayacağım video dışında. Tabii iki tane hakkım kaldı. Bunu başta kullanmamam lazımdı. Evet. Hmm. Çok da... Oğlum nereye gidiyorsun? Alo. Ağaç mı buldunuz? Dur, ölmek istemiyorum. Oğlum ben topraktan da ev yapabilirim ama toprak hiç güzel durmuyor. Oğlum, oğlum ya, köpekler beni bekliyor. Kardeşim siz bana... Tamam, bana ışınlanın siz. yedi dakika olmuş. Kardeşim ben buradayım. Madene gitmek yok. Of, bu köpekler çok kötü. Koşmayacağım yoksa acıkırım. O bir dakika, bura uçurum gibi. Değişik. Şu diğer ormana gideceğim. Da yedi tane kaç ediyor? yirmi sekiz aslında. Bir ağaç daha kırarsam iyi. Tamam, hesaplamayacağım. Yani burada ağaçlar çok ama böyle düzensiz. Evi ben nereye yapacağımı buldum. Buraya yapacağım evi. Dağlık olsun abi, canavarların gelmesi biraz zor olur. Ki gerçi şuradan gelebilirler. Benim acilen düzgün bir ağaç bulmam lazım. Aa, iki tane kıracağım, hiç yapamam. Bir de eşyalar falan için üç, üç, üçün, tam dört tane kıracağım. Tamam, bu sen sonra ağaç kalsın böyle. Biraz doğayı koruyalım. Alo. Tamam, evimiz bu dağlık yerde olacak. Şu lav var aslında, gelin gel. Ama düşebiliriz. Zaten yakın olduğu için çok yok yok, şurası çok daha iyi. Şurası felaket iyi. Biraz normal. Aa dur, burada bir sürü çiçek de var. Aa koyun. Dur, koşmam lazım. Aa dur, siz lava düşmeyin. Gel. Su var, dur. Köpekleri eve koymak istiyorum. Bak suya gidiyor. Saldırın çocuklar. Evet, dokuz dakika olmuş. Bu köpekler çok güçlü değil. Evet, devam edelim. Gelin. Tavuk var. Şuna saldırın. Aa, köy buldum. Şansıma bak. Dur. Öl, öl, öl. Saldırın.
Bak tembel vurdu bu sefer. Aferin. Tüy ver. Bu kitap yazarım belki. Alo. Bunlar harbi çok tembel. İkisi çok tembel. Tamam, evimizi köy olduğu için de buraya yapacağım. Şu altta uçurum yoksa. Tamam, su var, hiç bulaşma. Da burada neden patlamış bir şey var? Ben de bunlar gelecektir yanıma. İki tane zaten var. Bu köyden elmas gibi bir şey bulursam var ya. Bir de benim için avantaj. Yağmalamak diye bir durum olmadığı için benim sürümümde. Hiç, bütün köyler iyi olacak. Oo.
Dondurma vereyim mi Yağız?
Evet. Burada buzluk yer de var. Güzel. Güzel. Ha ben buradaki ürünleri de alayım. Dur. Ben yağmalayacağım burayı. Sen um, şuradan içeri. Burada hiçbir şey yok. Çocuklar. Burada da hiçbir şey yok. Tamam. Hı, ne yaptınız? Benim kurtlarıma tuzak koymuşlar. Durun. Tembel. Gel. Şu an bu kırmızı daha hızlı. Ürünler çok güzel, dur. Hiçbir şey gelmedi. Ay. Aa, ben yemek ihtiyacı. Aa dur bak bu bunlar çok güzel. Patates. Aa, birazcık patates alacağım. Çok güzel. Bu arada ölürsem ben bu seriyi kendi aramda devam ederim. Sadece YouTube'a atmam. Sen de sudan çık. Abi durun, ben burada patates toplayacağım. Kurtlarımı adama saldım. Seni de öldüreceğim, dur. Aa dur, şuraya da güzel şey. Lan sen nereye geldin? Çocuk. Abi aradığım sandık yok ya burada. Golem yok, normalde yok muydu? Dur, bu eve mi? Herhalde yok. Tamam, ben buraya yapacağım. İnek var, dur. Bunu öldürmem lazım. Bu çok değerli. Şu an açlığım yok ama artmasın diye. Şunu yiyeyim be. Çok aç. Video dışında ev yapacağım ben bu arada. Çok kasıyor. Video dışında arar. Oo bak, ben demeden yaptılar. Aferin. Abi dur. Koyun cenneti. Sizi alırsam var ya üç tane. Saldırın buna. Bunu da saldırın. Hadi prolar. Ha buraya yapacağım. Burada kum da var. Yiyeceğim.
Adamsınız be. Bir tane kaldı. Ben bu arada beyaz yatak alacağım. Sonra boyarım belki. Ee, siz oturun. Evi yapmaya başlayalım o zaman. Ben videoyu durduracağım ama hile yapmayacağım. Sen al. Sen şu gereksiz. Şu çok gereksiz. Bu iyi. Aç değilim. Sen dur. Sen şu an gereksizsin. Sonra sen böyle gel. Sen şöyle. Patatesler şuraya. Siz şuraya. Tamam. Oturdunuz mu? Tamam. O zaman ben şimdi videoyu bitireceğim. Hepinize kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki Survivor videosunda. Bay bay. Yani video dışında hile, yemin ederim hile yapmadan ilk sezonda kabul edeceğim. Hile yaparak o evi yapmıştım. Üşenmiştim. Ama şimdi hile yok. Sadece iki hakkım kaldı. Hepinize kendinize bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay.